Taka'da neden yayıncı olmalısın? Taka tartışmasız yayıncısına en yüksek ödemeyi yapan uygulamadır. Gelin birlikte inceleyelim. 1. Temel hediye geliri. Hediye değerinin %70'i anında fasulye olarak hesabına yansır. Burada dikkat etmen gereken kullanıcıların coins'i aldığı fiyattır. Taka'da 10.000 coins 40 TL yani 1 dolar ile 50 TL arasında değişir. Buna göre hesaplarsak yayıncı direkt olarak %70 alıyor diyebiliriz. Bitti mi? Durun, daha yeni başlıyoruz. 2. Hediye bonusu. %70'e ek olarak son 7 gündeki hediye gelirinize göre %5, %10 ya da %15 hediye bonusu alırsınız. Örneğin 3 milyon fasulye hediye geliriniz oldu. %10 yani 300 bin fasulye bonus alırsınız. Bu da 30 dolara eşittir. Şimdi gidip kendi çalıştığınız platformun coins fiyatını ve sizin ne kadar kazandığınızı hesaplayın. Ben isim vermeden bir platformu söyleyeyim. X platform için basit bir hesap yaptım. Kullanıcı 5000 elması 175 liraya alıyor. Yayıncı ise bundan 39 lira kazanıyor. 3'ü. Yeni yayıncı bonusu. Yeni kadın yayıncılarımız günlük 2 saatlik yayın yaparak ya da mikrofonda kalarak günlük 1 dolar kazanır. Bir hafta boyunca almaya devam eder. Bu süreçte platforma alışır ve öğrenir. 4. Saatlik maaş. Saatlik maaş saatte 25 dolara kadar çıkabiliyor. Son 7 günde topladığınız fasulye miktarına göre saatlik maaşınız belirleniyor. Tabloya göre bir örnekle açıklayalım. Yayıncımız son 7 gün içerisinde 210 dolar kazandı. Bundan sonraki süreçte saatlik 2.1 dolardan günlük 6.3 dolar ekstra gelir elde eder. Son 7 gün puanı arttıkça saatlik maaşı da artar. %70'in üzerine ekstra bir bonus olarak yansır. Muhteşem. 5. Davet bonusu. Arkadaşını yayıncı, ajans ya da kullanıcı olarak Taka'ya davet ederek şanslı davet çark çevirme hakkı kazanırsın. Tur başına 8 dolar ile 100 dolar kazanabilirsin. 6. Sunucu sıralama bonusu. Kadın yayıncılarımız için haftalık hediye gelirlerine bağlı olarak cömert günlük ve haftalık bonuslar hazırladık. Haftalık ilk 20'ye giren yayıncılarımız 5 dolarda 100 dolara kadar bonus kazanıyor. Günlük sıralamada ise ilk 10 yayıncımız 1 dolardan 10 dolara bonus kazanıyor. 7. Görüntülü sohbet ve mesajlaşma. Taka'da görüntülü sohbet ederek ve mesajlaşarak da para kazanabilirsiniz. Kendi sohbet ve mesajlaşma ücretinizi kendiniz belirlersiniz. 8. Para çekimi. Taka'da kazancını aynı gün alırsın. İster biriktir, ister günlük çek. Banka havale, Option, USDT ve EPay. Herkese uygun ödeme yöntemi mevcuttur.
Uzatmamak adına burada yer vermediğimiz ekstra etkinlik bonusları, uygulamamızda oyun oynayan kullanıcılarımız için ekstra oyun iadeleri, coin satıcısı kazancı, kısacası kullanıcı, yayıncı, ajans, coin satıcısı. Taka'da herkes kazanıyor. Yeni iş birlikteliğimiz hayırlı olsun. Taka Türkiye ekibi. Instagram adresim ve WhatsApp'tan 7 gün 24 saat ulaşabilirsiniz. Numarayı eklemekte güçlük çekenler için video açıklamasında WhatsApp linki var. Ya da taka.turkiye Instagram adresinden numaranızı iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.